Dil ve konuşma birbirinden farklı kavramlardır. Dil, düşüncenin sözel ya da sözel olmayan şekilde ifade edilmesidir. Konuşma ise sözel dil için gerekli hareketlerin yapılmasıdır. Dil ile ilgili bozukluklarda dilin alıcı ve ifade edici kısmıyla alakalı problemler görülebilir. Dil bozuklukları ikiye ayrılır. Bunlar alıcı ve ifade edici dil bozukluklarıdır. Alıcı dil bozukluğunda dilin biçim, içerik ve kullanım boyutlarını anlama ve kavrama ile ilgili problemler gözükür. İfade edici dil bozukluğunda ise bu boyutlara ilişkin üretimle ilgili güçlükler vardır. Konuşma bozukluğunda ise sözel dildeki sesleri çıkarmakta ya da konuşmanın akışında bir takım aksaklıklar olabilir. Dil bozukluklarına bir örnek vermek gerekirse dili edinememe ya da edinilmiş dilin bir damar tıkanıklığı, kanama ya da kaza sonrasında yitirilmesi gibi problemleri sayılabilir. Konuşma bozukluğu ise artikülasyon problemleri ya da kekemelik problemleri olarak örneklenebilir.